Oturun da size birer güzel kahve yapayım.
Aman ustam o ne demek, kahve benden sorulur şimdi.
Ne yapıyorsun oğlum, otursana.
Dur ya. Ben küçükken burada çalışırdım. Harçlığımı falan hep buradan çıkardım. Herkes tanır beni burada.
Ahaliye soralım ustam. Soralım. Burada kahveleri İsmet ustam mı yapsın yoksa ben mi?
Keremciğim kahveyi sen yap. kırk yılın başı ağız tadıyla bir kahve içelim. Senin kahven bir başkadır.
İsmet otur yerine otur.
Kerem vallahi özledik seni. Bizi bu İsmet'in insafına bıraktın gittin.
Ya, tamam ya tamam. Bu kahvede zaten en güzel kahveyi Kerem yapıyor. Onun üstüne kahve pişiren olmadı bugüne kadar. Kerem şu kahveleri yap da bir güzel kahve içelim. E doğru söze ne denir canım? Geç bakalım. Evladımdır ya.
İpek Hanım, bir bakabilir misiniz?
Ne oldu?
Yan dükkandan yarım kilo kuş lokumu al, kahvelerin yanına koyalım. Ya ağzı tatlansın ihtiyarların ha.
Şimdi normalde böyle emir durumlarında atar yaparım ben biliyorsun. Ama içimden emrin olur Keremcim demek geliyor. İnşallah geçicidir.
Çift olarak görüşüyorduk. Benim karımla onun kocasının bir ilişkisi varmış. Arkadaşım benim kadar kolay atlatamadı tabii. Hastanede şimdi. Onun için geldim İstanbul'a zaten.
Nesi var?
Ha, dillendirmek bile istemiyorum.
O kadar mı kötü?
Son günlerini yaşıyormuş.
Sen o yüzden ortadan kayboluyordun. Kızın yanına gidiyordun demek.
Elimden geldiğince yanında olmaya çalışıyordum işte.
Peki kocası bu süreçte hiç mi?
Hiç. Bir kere bile aramamış.
Eleman nereden yürüyorsa etkiledi kızcağızı. Deminden beri konuşuyor. Bizim kız merhametli biliyorsun. Aklınca duygusaldan yürüyor.
Benim gözüm bu çocuğu hiç tutmadı Tuval. Sen ne düşünüyorsun?
Bu işler böyle Muratcığım. Kadınlar olarak kapalı kutulardan etkilenir ama ilişki söz konusu olduğunda açıklık isteriz. Yani şöyle söyleyeyim. Konuşan ve anlatan adam kazanır.
Şş, uyuyan güzel. Kalkabilirsin, geldik. Yemekler pişmiş.
Ben böyle rüya gibi bir manzaranın karşısında neden rüya görüyorum ki? Ay yine uyuyakaldım değil mi?
İşin güzel yanı yemekler pişti. Hadi gel, el ele dalıyoruz.
Sosu bu kadar koyu, baharatı bu kadar baskın. Evet, tuzu da az olsaymış bir şeye benzermiş ama güzel yani.
Bana senin ördek biraz fazla pişmiş geldi. Fırında fazla mı kaldı acaba? Resmen kurutmuşsun yavruyu.
<laughs> Bırakalım da konuklar buna karar versin, değil mi? Murat'ın yemeği diyenler, İbrahim diyenler. Yani nasıl oldu böyle? E, niye oldu böyle? Tek sayı ikiye bölünmez ki. Durum eşit görünüyor.
Aramızdan bazıları oy vermedi de o yüzden.
Hadi tatlım, top sende. Kralı sen belirliyorsun.
Of ama ben bir kararsız kaldım. Biraz daha bakmam lazım. Hmm. Şimdi İbrahim'in yemeğinde insana güven veren, tanıdık gelen bir şeyler var. Ama Murat Bey'inki de oldukça heyecan verici. Ama lezzeti böyle vurup kaçıyor gibi. Damağında dağılmıyor. Ama İbrahim'inki öyle mi? Baharatı dozunda. Tamam yani çok iddialı olmayabilir. Ama insanın bu lezzetin peşinden gidesi geliyor. Yani Murat Bey'inki bana fazla acılı geldi.
Netice?
Ya ben çok arada kaldım. Biraz daha mı düşünsem karar vermek için?
Eh, tebrikler arkadaşlar. Berabere kaldınız. Yani henüz kazanan ya da kaybeden yok.
Oo Keremcim hoş geldin.
Hoş bulduk Dadaş Hasan. Nasılsın abim, iyi misin? Her şey yolunda mı?
Çok şükür her şey iyi de vallahi muhabbetini özledik ya. Ama bugün sizi rahatsız etmeyeceğim. Sen ilk defa bir kızın elini tutarak mahallemize getirdin. Bugün misafirimsin. İtiraz istemem.
Estağfurullah abi, lütfen buyur.
Gözümsün. Keyfinize bakın.
Eyvallah abi, eyvallah.
Sağ olun Dadaş Bey, çok naziksiniz.
Afiyet şeker olsun güzel kızım. Mekan sizin. Keyfinize bakın.
Ne samimi bey ya. Ne güzel bir yer burası böyle. Ne güzel bir yerde doğmuşsun. Ne sıcak bir yerde büyümüşsün.
Bugün biraz bencillik edip seni buraya getirdim. Ama bilmediğin, zaman bulup tanıyamadığın, göründüğünden çok farklı bir hayatım var benim. Sadece onu görmeni istedim.